Tekrar merhaba. Ben Doktor Mimar Serkan Duman. Tekrar karşınızdayım. Bugün biraz mimar üzerine konuşalım diyorum. Geldiğimiz noktada mimar her ne kadar yüzeysel bir artık mana kazanmışsa da, yani bir ofiste bir şekilde çizimler yapan ve bu ticaret ağları, kapitalist ağlar içerisinde kendine yer bulmaya çalışan biri olarak belirse de, kimi sürümden kazanmaya çalışsa da, kimi olmadığı biri gibi davranarak, üstün biri gibi davranarak ben üstün şeyler yapıyorum gibi dese de, kimi sadece işini yapıyor olsa da aslında mimarlığın farklı bir boyutu daha var ki asıl mimar kelimesini hak eden kişiler onlar oluyor. Çünkü daha önceki konuşmalarda bahsettiğim gibi mesela derler ki bu kainatın mimarı. Matrix filminde bile yaratıcı diye dedikleri kişinin adı mimardı, hatırlayın. Yani mimarlık önemli bir şey. Ama bugün mimar yok gibi bir şey. Bunu nereden anlayabiliriz? Bazen bir araya geldiğim insanlara rica ederim bana söyler misin? Tanıdığın bir yaşayan Türk mimar var mı? Yabancı da yoktur da. Hatta onu da söylerim. Pek yabancı da olsun. Hem yabancı hem Türk. Şimdi bunu diyelim ki bir mimar nispeten cevaplayabilir ki cevaplayamayan mimarlar da gördüm. Kendi okuldaki hocasını söyleyenler filan oldu. Ayrı konu. Ama sıradan bir vatandaş bilmiyor. Ölmüş olan birini söyle diyorum, Mimar Sinan diyor. <laughs> O kadar. Peki bu mimarlık gerçekten böyle bir şey mi? Burada böyle popüler olmaktan, ismini duyulmaktan kastım şu. Yani diyelim ki bir şairi bilirsiniz değil mi? En azından bir iki şair söylersiniz. Veya bir yazar söylersiniz. Bir roman yazarı veya bir düşünür söylersiniz. Mimar bu kadar önemliyse eğer, ki birazdan önemli olup olmadığını konuşacağız. Niye kimse mimar tanımıyor? Belki mimar şöyle tanınabilir, çok zengindir. İşte magazin sayfalarına yansıyordur. Mimarlığından değil de öyle tanınıyordur. Mimarlığın halkın nezdinde bir cevap görememesi, bir karşılık bulamamasının yegane nedeni aslında bizim mimarlık yapmıyor oluşumuz. Çünkü mimar, daha önce yine söylediğim gibi, imar edendir, bayındır hale getirendir, sorunları çözendir, bunlara cevap verendir, İnsanların yaşadığı sıkıntılara çözüm bulandır, İnsanlara meskun mahal sunandır, İnsanların etrafını güzelleştirendir. Onlara bunu yapmaları için yardım edendir. Hiç değilse bir söz söyleyendir belki. Mimar budur. Ancak bugün dediğim gibi mimar ortada yok. Peki modern anlamda, yani bugün veya benim anladığım mimar kimdir? Size onu anlatayım. Turgut Cansever'e baktığımız zaman Uğur Tanyeli'nin onun için bir nitelendirmesi var. Diyor ki, Turgut Cansever'i anlamamız için 3 tane kişiliğini görmemiz lazım. Bunlardan birincisi mimar tarafı. Bina inşa eden, proje tasarlayan, bunu uygulayan kişi. İki, aktivist tarafı. Yani Turgut Cansever'in aktivistliği. Aktivistlik nedir? Bir yerdeki bir probleme karşı duran kişidir aktivist. Belki insanlarla bir araya gelip buna karşı çıkan veya daha bir şeyin daha iyi yapılabilmesi için insanları organize eden, en azından kendi bir şeyler söyleyen kişidir aktivist. Bilirsiniz çevreci aktivistler vardır. İşte bir yerdeki bir problem için bir araya gelmiş aktivistler vardır. İşte bu mimari açıdan diyelim ki aktivist yönü Turgut Cansever'in. Üçüncü bir yönü ise düşünce adamı. Yani aktivistliği, mimarlığı bir tarafa, bir de düşünce adamlığı var. İşte bence bu mimarı modern anlamda bugün yani olması gereken mimarı çok güzel tanımlayan bir hadisedir. Bu üçü olmalı bence bir mimarda. Yani hem düşünce adamlığı olacak, hem aktivistliği olacak, hem de bir mimarlığı olacak. Bunlar olmadan biz bu kişiye gerçek manada bir mimar diyemeyiz. Mesela Turgut Cansever bu haliyle yaşadığı ve öldüğü için göreceksiniz, unutulmayacak. Ama birçok böyle işte ünlü mimarmış, milyon metrekare bina yapmış, şu kadar para kazanmış, şöyle lüks arabaya binmiş, böyle gezmiş, böyle şu kadar insan çalıştırmış. Unutulacak. Daha binası ölmeden ölen isimler var yani. Bina duruyor ama isim yok ortada. Ne yazık ki. Ama bu hayatı herkes tercih ediyor. O öyle bir insan olmak istemiş. Ben hatırlanmaya ihtiyacım yok demiş belki ki bence hiçbir insan bunu istemez. Her insan en azından çoluğum çocuğum beni hatırlasın ister öldükten sonra. Öyleyse bu mimarlık biçimi tercih edilen bir biçim. Ve sadece oturup masaya, ki eskiden de masa, <laughs> bilgisayara çizmekle olmuyor, olmuyor. Yeterli bir şey değil. Bazı mimarlar sadece bina üretmenin yeterli olduğunu düşünüyor. Bence haklı değiller. Eğer çok uzun süreler yaşayacak bir bina yapamadıysanız ve onu halkın gönlüne katamadıysanız bina ile olacak iş değil bu. Bina mimarlığın meyvesi. Bina başat bir şey değil. Evet, enteresan bir şey söylüyorum. Ama bu gerçek. Şahsiyetini tamamlayamamış, olgunlaşamamış, zihni manada kendini belli bir noktaya getirememiş bir insandan mimar olamaz bence. Ancak bir zanaatkar olabilir belki. Ki zanaatı da küçümsemeyelim. Öyle, çünkü zanaatkarlık da bir ömür verilen bir şey gerçek manada. Çırak olursunuz. Ömrünüzü harcarsınız. Bir noktada usta olursunuz. Sonra ustayken eserler verirsiniz. Herkes de zanaatkar olamaz. Ama ben hani sanat zanaat ayrımı yapılır ya, biraz daha rahat anlaşılsın diye öyle söyledim. Peki zanaat demeyelim. Herhangi bir meslek, sırf para için yapılan herhangi bir meslek ne kadar değerliyse o kadar değerli. O da değerli bir şey. Çoluğunuzun çocuğunuzun karnını doyurmak. Ama çoluğun çocuğun karnını doyurmakla yetinen kaç insan olabilir ki? Daha fazlasını ister.
Lüks ister filan. Parasıyla saygı görmek ister. Ama saygı, para olmadan da saygı görmek kolay iş değil, hele günümüzde. Kim bana iddia edebilir ki bir insan sırf parası olduğu için saygı görmüyor diye? Bu bir gerçek. Parayla ölçülüyor her şey, rakamla ölçülüyor. Allah'ın da insana parayla baktığını düşünsenize, ne facia. Ki bunun böyle olduğunu düşünen topluluklar oldu. Pagan topluluklar, puta tapanlar filan. Zenginlerin yine öbür tarafta da rahat edeceğini filan ama o işler öyle değil yani. Hadi öbür tarafa gitmeyelim. Bu tarafta da. İnsanların kalbine dokunmak parayla olabilecek bir şey değil bence. Evet, Turgut Cansever'in bu özelliği, yani bu üç halini, aktivistliğini, düşünce adamlığını ve mimarlığını bir mimar kendi bünyesinde toplayabilmeli. Ben de şunu fark ettim. Ben bu üç şahsı okuyup da, yani Turgut Cansever'e dair söylenmiş bu sözleri bildikten sonra oturup da ya ben de böyle olayım demedim açıkçası. Bunu şu an size söylüyorum. O an öyle bir yazı gibi okuduk bunu. Fakat sonra ben kendim düşündüm. Yani ne yapmaya çabalıyorum ben diye. Baktım, bina üretiyorum. Kerpiçi savunuyorum. Bu kadar yenik bir malzemeyi, bu kadar aşağılanan bir malzemeyi, her yerde vurulan, edilen, çünkü fakir kerpiç. Çünkü onu savunan kalmamış. Buna başladıktan sonra otomatikman aktivist oldum ben. Veyahut sadece kerpiçe problemli bakılıyor diye değil. Kerpiçin içindeki olayı, içinde sakladıklarını insanlara anlatmak da bir tür aktivistlikti kendi adıma. Bunu söyleyebilirim. Bir de düşünce adamlığı tarafı var. Bende de oldu. Çok şükür. Yani işte kitap yazmamla başlayan, daha öncesi de var da işte illa bir ürün olarak bahsedecek olursak. Çünkü öncesinde de işte akademik çalışmalar filan veya yazdıklarımız, ettiklerimiz illaki vardı ama ben onu kitapla başlatıyorum. Çünkü düşüncelerimin de netleştiği ve değişmeye başladığının bir göstergesi olarak aslında mimarlık kitabını yazdığım zaman bir düşünce adamlığı noktasına giriş yaptığıma inanıyorum. Ben böyle inanıyorum. Ardından haliyle kerpiçle uğraşmak, bu da bir düşünce adamlığı gerektirdi. Bunun yanında burada durmadım. Biliyorsunuz, beni takip edenler biliyor. Şehirlerin hali, deprem. Bunlarla ilgili sürekli çalıştım. Yani bir tür, çok şükür, bir düşünce adamlığı olayımın olduğunu düşünüyorum. Elbette takdir izleyenlerin, dinleyenlerin, görenlerin, bilenlerindir. Ama bir insanın kendisini bilmesi de önemli bir şeydir. Kendini bil demişler. Ben kendimin böyle olduğunu düşünüyorum. Yeterli mi? Elbette değil. Allah ömür verdiği müddetçe daha güzelini, daha iyisini bulmaya çalışacağız. Ancak bugüne kadar yaptıklarımı söylüyorum. Kendimden niye örnek veriyorum? Bunu hep söylerim. Beni tanıyanlar bilir. Ben kalkıp birini anlatmam. Yani sorarlar adama, ya madem öyle sen kalkmış burada bir video çekiyorsun da sen ne yaptın kardeşim derler adama. Ben de hep böyle oldu. Hep kendi üzerimden düşündüm. Peki ben yapıyor muyum? Peki ben ediyor muyum? Çünkü ben yapmasam kalkıp burada bu videoyu çekmem açıkçası. Yani onu söyleyeyim yani.
Bu kıymetli. Bunu yapman lazım buna. Ya işte şunu düşünüyorum. Yani sözünün insanı olmayan çok fazla adam oldu. Kadın, adam neyse. Bir şey söylüyor. Söz çok büyük. Siz de biraz safsanız, biraz naifseniz ya söze aldanabiliyorsunuz. Fakat sonra bir dakika ya, eğer iyi niyetliyseniz göremiyorsunuz. Çok iyi niyetli değilseniz <laughs> ya sen kendine bak dersiniz. Ama iyi niyetliyseniz, ki ben öyleydim. Ancak yıllar geçtikten sonra belki anlayabiliyordum. Ya bu adam bu lafı ediyor ama bu adam kendi yapmıyor ki. Ve insanlarda şu oluştu, bizde şu var. Ya yapamazsın yani. Güzel bir şey söylersin ama yapamazsın yani. Hani demişler ya imamın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Ne kadar kötü bir söz. Ama böyle alışmışlar. Mesela tipik modern kapitalist betonarme binalar yapan bir kişinin işte ah ahşap, ah ne güzel, ah eski Türk evi. Buradan bir şey çıkar mı? Bu adamın yapacağı ahşap evden bir hayır gelir mi? Yani gelmez. O çünkü işin içine nüfuz edememiş. Daha yapmıyor. Hasbelkader bir yerde restorasyon işi tutturup belki yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Yine para için. Bunun için bir çile çekmemiş yani. Böyle adam kalkıp da size işte şöyle geleneksel böyle bilmem ne. Aynı zamanda bunlar geleneği de donduran kişiler. Niye nüfuz etmemiş? Meşhur söz. Gelenek ölmüşlerin yaşayan ruhudur. Gelenekselcilik yaşayanların ölmüş ruhudur. Genelde zaten bir şeyi yapmayıp da söyleyenler ah ne güzeldi, ah çok güzeldi. Bunlar genelde geleneği dondurmuş kişiler. Yani kendi gelenekselci olmuş, gelenekselcilik yapıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Onu oraya hapsetmiş. Ama siz nüfus ettiğinizde geleneğin içindeki çağa hitap eden şeyleri de görebilmeye başlıyorsunuz. Ve bir yenilik getiriyorsunuz. Çünkü bu işler böyledir. Bizim geleneğimizden hadi bahsedelim. Meşk diye bir şey var mesela, değil mi? Siz alırsınız, o işin içinde yoğrulursunuz, o işi yaparsınız, edersiniz. Fakat ona bir şey katarsınız. Katarsınız da yani bir yere çıkarırsınız onu. Bu işler böyledir. Ama ya işte böyle yapılsın, böyle edilsin. Sorarlar adama sen ne yaptın? Onun için işte hep kendimden örnek veriyorum ben. Diyebilirler yani ego yapıyor. Hayır, hayır efendim. Tam tersine kendim yapmadığım şeyi anlatmak istemem. Bu açıdan kendimden örnek veriyorum. Veyahut ya ben yapıyorum ya. Niye 40 kere kendimi geri çekiyorum? Zaten ben beton dökmüyorum her yere. Zaten deli gibi paralar kazanmıyorum. Zaten bir şey yapmıyorum. Ya bunu da konuşmaya hakkım olsun bari, değil mi? Çünkü milyonlarca metrekare beton döküp de çıkıp ya şehirlerimiz çok bozuk diye adamı televizyona çıkarıyorlar. Mimar konuşuyor mesela. Ya insanda had olmaz mı? Yani Ya ben zaten paramı kazanmışım kardeşim. Çevre umurumda değil, şehir umurumda değil. Bana bina verir zenginin biri. Ben o ne isterse yaparım. Bari çıkıp da konuşmayayım, ayıp ya. Philip Johnson'ın meşhur sözünü söyleyelim o zaman. Ayıp ama yapacak bir şey yok. I am a whore diyor. Niye? Mesela Mies van der Rohe ne diyor? Less is more. Az çoktur. Philip Johnson da çıkıyor diyor ki, meşhur o da mimar. I am a whore diyor. Sen ne konuşuyorsun diyor. Tamam mı? Para babası bana ne verirse ben onu yaparım diyor. Ya bak kendini bil demişler. Adam kendini biliyor. Saygı duyulur bu insana. Başka ne duyulur? Yani geçen gün işte gördüm. Shigeru Ben çıkmış, Japon meşhur mimar ki bu mimar bizim 99 depreminde de bir takım çalışmalarda bulunmuş, faydalı olmaya çabalamış bir insan. Geri dönüştürülmüş kağıt atıklardan bina yapmaya falan çalışan birisi. Ya bir şeyler yapmaya çalışmış hayatında. Ama geçen gün çıkmış ya diyor ki ya bu mimarlık diyor büyük hayal kırıklığı diyor yani. Sadece zenginlere ve güçlülere biz çalıştık. Halka çalışamadık. Helal olsun derler adama. Bunu söyleyebiliyor çünkü kendisi bunu yapmaya çabalamış. Kaç mimar biliyorsunuz da Türkiye'de böyle yani mesela halk için bir şeyler yapmaya çabalamış. Halk için diyorum. Devletin bürokrasisi aracılığıyla bir şekilde bir iş alıp ya halka yaptık değil. Gerçekten halk için. Ucundan kıyısından geçenler, bunun için emek sarf edenler var elbette. İşte aklıma gelen işte Turgut Cansever'i söyledim zaten. Cengiz Bektaş biraz söylenebilir. Ama Cengiz Bektaş da açıkçası Allah rahmet eylesin ama inançlıydıysa Allah rahmet eylesin, değilse toprağı bol olsun. Bilmiyorum kendisinin ifadelerini. Bir şey diyemem yani şimdi. Çünkü inanmadığı bir yere ben gönderemem onu. Ama inanıyorsa Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Benim açımdan bir hayal kırıklığıdır yani Cengiz Bektaş. Ama hizmeti çoktur yani. Belde belde gezip oradaki ustaları kayıt altına alması, işte eski zanaatları bakması filan. Kerpiç yapı da üretmiş bir tane. Var ahşap yapı ama bu kadar bunları gördükten sonra nasıl hala böyle betonarmeye, işte tipik modern yapılar falan bir şey diyemem. Bana eleştiri çok gelecektir yani. Benim açımdan bir hayal kırıklığı yani, onu söyleyeyim. Ben şahsen Cengiz Bektaş'a da korkumdan da gidip de bir konuşamamıştım yani. Yani öyle bir şey, ben çok öyle şeyim de yok. Hani gideyim illa konuşayım falan yok ama farklı dünyalardaydık yani. Benim adıma bir hayal kırıklığıdır. Büyük bir kaçmış bir fırsattır yani Cengiz Bektaş. Çok sevenleri vardır, çok güzel eserler koymuştur. Zaten kitapları falan efsane, bir şey diyemiyorum ama yani o açıdan farklı görüşler olabilir. Yani zaten öldü gitti, hayat böyle bir şey. Allah ona uzun da bir ömür verdi. Yani böyle iyi mimarlara Allah uzun ömür de veriyor. Yani Turgut Cansever olsun, Mimar Sinan olsun, işte Cengiz Bektaş olsun, Frank Lloyd Wright olsun. <laughs> Öyle ömür vermiş yani biraz baktığınız zaman. Corbusier olsun. Bunlar yani ömürlerini Allah onlara bir ömür vermiş. Biraz da ömür istiyor. Ha, Louis Kahn var mesela, o erken ölmüş. O da bir şeyler yapmış. Çok seviyorlar da bana pek hitap etmiyor yani. Ha, Corbusier de çok hitap ettiğinden değil de adam o düşünce adamlığı kısmı var yani filan. Önemli bir şahsiyet. Bunlar önemli şahsiyetler. Ben kalkıp bir şeyi problemli yaptı diye illa şey yapmam. Bunlar tarihte yeri olan insanlar yani. Louis Kahn da işte bilmiyorum öyle bir şeyler yapmış yani böyle. Niyeyse geleneksel mimarlıkla uğraşanlar çok beğeniyor da tam olayı çözemedim ben yani. Ne noktada beğeniyorlar belki biraz daha incelemek lazım. Ben de şey de bitti. Yani bir binaya sırf dışından bakıp ama güzel olmuş, çirkin olmuş. Bir şey hissetmiyorum. Yani onun özünü öğrenmem lazım. Yani nasıl yapıldı, nasıl edildi, nasıl gerçekleştirildi mesela. Örneğin Nail Çakırhan'ın iki ustayla yapmış olduğu ev. Yani estetiğinden ziyade yapım biçimi, yapım malzemesi. İki tane ustalığını yapamayan, betona mahkum olmuş iki ustayı, eskiden ahşapla taşla uğraşan iki ustayı bir araya getirmesi, onlarla çalışması. Bir hikayesi var, anlatabiliyor muyum? Zaten artık ben insanların da sözlerine bakamıyorum. Hayatına bakıyorum. Yani ne hayat yaşamış bu diyorum yani otomatikman. Yani hayatını öğrenemediğim kişiyi, bazı çok nadir istisnai insanlar var hayatına bakmadığım. Ha, sözler o kadar iyi, o kadar iyi çalışılmış artık. Bir şey, birkaç tane var ama onun dışında ya biri bir söz söylüyorsa ben onun bir hayatına bakıyorum yani. Evde böyle, binada böyle benim için yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bence böyle. Ben onun için uğraşıyorum yani. Merkezde bu var ama etrafında hep dönüyorum. Etrafında hep dönüyorum. Bu kadar yeter sanırım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Devam edeceğiz. Sağ olun.